Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden gelen yoğun istek üzerine kendi kullanmış olduğum laptopu inceliyoruz. Yaklaşık olarak ben bunun daha önce bir ya da iki tane videosunu yapmış yapmıştım. E, fakat o zamanlar e, çok detaylı ve e, çok fazla uzun süreden beri bilgisayar kullanmadığım için çok bilgisayar hakkında çok fazla bir kullanıcı deneyimim yoktu. O yüzden tekrardan güncel bir video çekmek istedim. Bu videoyu da ben GoPro ile çekiyorum. Yani biraz e, geniş açıyla çekiyor. Etraf falan e, bayağı bir gözüküyor. E, o yüzden kusura bakmayın, yani birazcık e, farklı gözüküyor kamera açısı. Şimdi e, bilgisayarın marka modeli Lenovo L üç yüz kırk Gaming. Bakın şurada da yazıyor. Burada da performans, e, gizlilik, burada da entegre ekran kartı yazıyor. Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli var. dokuzuncu nesil Intel e, i beş dokuz bin üç yüz serisi işlemci var. Zaten laptoplarda hep bu e, ekran kartıyla işlemci kullanılıyor. E, bilgisayarın sağını solunu size göstereyim. Bilgisayarın bu arada klavye aydınlatması var ve ışıkları gayet güzel. Gece falan çalışıyorsanız, çizim, tasarım veya yazılımcıysanız geceleyin ışıkları çok güzel işe yarıyor. Ee, şöyle ben size etrafını göstereyim. Burada power girişi, burada Ethernet girişi, burada iki tane U S B üç nokta bir, burada bir tane de Type-C. Başka da herhangi bir çıkış yok. Ee, bu tarafında falan herhangi bir, e, giriş çıkış yok. Bir de mikrofon için, e, kulaklık mikrofon için yer var. Tek bir tane soket var. E, kamerası burada. Kamerası bu arada açılıp kapanabiliyor. E, bu hem buradan Lenovo'nun kendi ayarlarından açılıp kapanabiliyor. Hem aynı zamanda da buradan açılıp kapanabiliyor. O yüzden, e, Lenovo burada gizliliğe önem vermiş. Burada bir sürgüsü var. Mekanik olarak da kapanabiliyor. O yüzden güzel. E, bilgisayarın şöyle arkası da böyle bu şekilde. Ben daha çok bilgisayarın bugün, e, performansından bahsetmek istiyorum aslında. Zaten daha önce sağını solunu etrafındaki kutusunun giriş çıkışlarından bahsetmiştim. Onu bir önceki videolarımda bulabilirsiniz. Ben bu bilgisayarı, e, mühendislik projelerinde kullanıyorum. üç boyutlu taramalarda kullanıyorum. SolidWorks, AutoCAD gibi tasarım programlarında kullanıyorum. Veya, e, yaptığım tasarımları üç boyutlu printer ile baskısını alıyorum. Buradaki üç D printer ile. O yüzden genellikle, e, hep C P U ve G P U genellikle yüzde yüz kullanıyorum. Hani bayağı bilgisayarın, e, bazen hatta yetmediği durumlar oluyor. Ha, bu durumdaki size performansından bahsetmek istiyorum. Ekran kartı maksimum yetmiş beş dereceye gördüm. Ekran kartı yetmiş beş dereceden daha fazla ısınmıyor. Bir de ben normalde kullanırken şöyle bir soğutucu aldım. Bunu da Vatan Bilgisayar'dan almıştım. iki yüz elli T L civarında. Belki bununla bir gün incelemesini çekebilirim. E, bu soğutucunun çok fazla bir şey yaradığını görmedim. Daha çok ben bunu notebook standı olarak kullanıyorum. Harici bir tane daha monitörle kullanıyorum. Birazdan o konuya da değinirim. Ee, ekran kartı yetmiş beş dereceye gördü fakat işlemci çok fazla ısınıyor ve işlemci doksan dereceye geldiği zaman, e, gigahertz'ini düşürüyor. Ben, e, birazcık overclock'la <clears throat> Overclock'la e, ekran kartının megahertz'ini yük-, yükselttim. M S I Afterburner ile zaten çok fazla izin vermiyor bir şey yapmaya. Bir de işlemcinin, e, volt işlemciyi birazcık overclock yaptım. Yani ekran kartıyla da işlemciyle maksimum performansta ekran kartıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Fakat işlemci dediğim gibi, e, çok fazla ısındığı için doksan dereceleri falan çok aniden sıçrıyor ve o yüzden gigahertz'i, megahertz'i, e, çok sık, e, düşüyor. Yani işlemcinin <clears throat> ısısından memnun değilim. İşlemciyi daha performanslı kullanmak isteyenler işlemcinin, e, gigahertz'ini birazcık daha düşürüp birazcık daha ısısını düşürdüğü zaman daha stabil bir sonuç alabilir. Bu şekilde maksimum performansta kullanıldığı zaman sürekli mesela bazen dört nokta üç, dört nokta iki oluyor, bazen üç buçuğa düşüyor. Bu da işte oyunlarda falan filan dalgalanmalara sebep oluyor. Ben bunları yaşadım mı? Yaşamadım. E, sadece sıcaklık, e, sıcaklığı takip ederken böyle bir şeye dikkat ettim ama bu performansa yansımıyor. Ben bundan çok fazla oyun oynamadım. E, genelde hep, e, C P U ve G P U yüzde yüz kullanılan, e, uygulamaları kullanıyorum. Ona rağmen herhangi bir sorun yaşamadım. Laptopun genel ısısından bahsedeyim. Herhangi bir böyle bir, e, ısısı falan olmuyor. Hani ayağınızı falan yakacak derecede bir ısı olmuyor. E, soğutma sistemi orta diyelim. Çok fazla başarılı değil. Bazen, e, bilgisayar, bakın, e, şu an bile bilmiyorum duyuyor musunuz? Fanı çalışıyor. Bilgisayar şu anda tamamen boşta. Hiç arka planda falan bir şey ol-, olmamasına rağmen bilgisayar çalışıyor. E, fanı çalışıyor. E, fanı sürekli çalışıyor. Fan sesi öyle aman aman çok rahatsız etmiyor ama hani gece eğer hani, e, bir şey falan yaparken bilgisayarı açık bırakırsanız fan sesi birazcık, e, rahatsız edebilir çok sessiz ortamlarda. E, başka ben bununla AutoCAD, SolidWorks, e, Meshmixer, e, üç boyutlu tarama uygulamalarını falan kullanıyorum dediğim gibi. E, giriş çıkış yönlerinden, e, şikayetçiyim biraz. İki tane U S B çıkışı var, bir tane Type-C çıkışı var. Hatta ben size şöyle göstereyim. Ben daha fazla U S B çıkışı olması için hem, e, Type-C çıkışından işte hem U S B üç sıfır, üç nokta iki, aynı zamanda S D kart, aynı zamanda, e, normal S D kartları takabileceğiniz böyle bir adaptör aldım. Hatta şurada göstereyim. S-Link'in de U S B üç sıfır çoğaltıcısını aldım. Yani, e, dört tane U S B çıkışı burada var. iki tane de U S B çıkışı burada var. <clears throat> Ona rağmen bazen giriş çıkışları yetmiyor. Giriş çıkış yerinden yetersiz. Bir de bu eğer içerik üreticisiyseniz, e, bilgisayardaki bu S D kart çıkışı, e, yeri olmaması bence çok büyük bir dezavantaj. Bu bilgisayarda da yok. O yüzden ben de böyle bir adaptör aparat aldım. Eğer siz de bu bilgisayarı alacaksanız böyle bir aparatlar almanız gerekiyor. Çünkü iki tane U S B çıkışı yetmiyor. Type-C'den veya U S B'den, e, çoğaltıcı almanızı tavsiye ederim.
Sonra başka nerelerden bahsedebilirim? Bu bilgisayarı ben yaklaşık olarak bir buçuk yıl önce aldım ve altı bin, altı bin beş yüz T L civarına almıştım. Fakat şu anda dolar eurodan dolayı büyük ihtimal bu da on bin T L civarlarına gelmiştir. Ben performansından falan bu arada gayet memnunum. Yani G T X bin altı yüz elli var sonuçta, i beş dokuzuncu nesilde dokuz bin üç yüz var. Yani her türlü uygulamalarda falan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pilinden bahsedeyim. Pili eğer C P U ve G P U yüzde yüz kullanacaksınız. Dışarıda ben mesela üç boyutlu tarama falan yaparken pili full dolu olsa bile en düşük performans modunda aldığınız zaman bile, ki o zaman bilgisayar zaten o işlemleri yapamıyor. Pili yine bitiyor. E, pili çok çabuk bitiyor. Yani pili yaklaşık olarak on beş yirmi dakikada bitiyor. E, o yüzden prizden uzak olduğu zaman hani performansını düşürüp anca böyle film izleyip böyle Word'da falan filan çalışırsanız o zaman herhangi bir sorun olmaz. <clears throat> Ama prizden uzak olduğu zaman dediğim gibi pili çok çabuk tükeniyor ve e, performansı falan da doğal olarak bayağı bir düşüyor. Yani en yüksek performansı alsanız bile hem ısı sorunu devam ediyor hem aynı zamanda pil daha çabuk bu sefer e, tükeniyor. Ve aynı zamanda da o işlemi yine bitiremiyor. Çünkü dört gigahertz'de çalışması gereken işlemci üç nokta beşte çalışıyor, üçte çalışıyor. Hatta bazen daha çok düşüyor. Ekran kartı da aynı şekilde. Tam performansında çalışmıyor. Ee, başka nelerden bahsedebilirim bilgisayarla ilgili? Genel olarak ben bu bilgisayardan memnunum. Yani almak isteyenlere tavsiye ederim. Öyle çok fazla oyun oynamadım ama arada oynadığım oyunlardan mesela G T A beştir veya, veya işte programlardan bahsedersek SolidWorks iki bin yirmi, AutoCAD iki bin yirmi bir, üç boyutlu uygulamalar, Adobe Premiere Pro'yu falan bu bilgisayarda kullanıyorum. Herhangi bir böyle takılma, donma veya beni üzme gibi bir sorun olmadı. E şundan bahsedebilirim aklıma gelmişken. Hard disk, e, şey içinde iki yüz elli altı gigabayt S S D var. Pardon, hard disk değil. E, hard disk gibi de, e, şu anda yetmiyor. Yani eğer bu bilgisayarda alacaksanız mutlaka hard diskini yükseltin veya ben harici U S B sıfırdan, e, bir, e, harici hard disk kullanıyorum. Onu da tavsiye ederim. Çünkü, e, boş alan bunda yirmi otuz gigabayt kalıyor. Eğer video falan üretiyorsanız veya üç boyutlu taramalar falan yapıyorsanız hiçbir şekilde yer kalmıyor. O yüzden böyle bir şey gerekiyor. Ee, böyle yani hem oyun performansı sizi üzmez hem de aynı zamanda, e, çizim programları veya mühendislikte kullandığınız uygulamalarda sizi üzmez. E, ben herhangi bir sorun, sıkıntı falan yaşamadım. E, performans aslında gayet yeterli. Her türlü işinizi görüyor. Yani ısı sorunu da aman aman öyle bir ısı sorunu yok. E, sadece tek sıkıntı yaşarsanız giriş çıkışlarından, e, sorun yaşarsınız. Onu da harici U S B çoğaltıcı veya Type-C'den çoğaltıcı, az önce bahsettiğim şu ürünlerdeki gibi bir şeyler alırsanız bu sorunla, e, çözersiniz. E, başka düşünüyorum. E, bahsetmediğim bir şeyler var mı? Sanırım bahsetmedim. Başka bir şey kalmadı. Eğer aklıma bir şeyler gelirse açıklama kısmına ilave ederim. Veya video ilave ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa Instagram'dan veya yorumlardan sorabilirsiniz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir de etrafını göstereyim size. Böyle Lenovo L üç yüz kırk Gaming. Tekrardan merhaba. Video içinde bahsedeceğim dedim fakat bahsetmeyi unuttum. O yüzden tekrardan videoyu kapatınca aklıma geldi. Ee, ben bu bilgisayarı şu şekilde kullanıyorum. Harici bir U S B soğutucu, e, U S B'den, e, çalışan soğutucu aldım. Aynı zamanda notebook standı. Bunu Vatan Bilgisayar'dan almıştım. Markası Razer. iki yüz otuz beş T L civarında almıştım. Aynı zamanda R G B buradan, e, birçok farklı özellikleri var. Fakat çok fazla memnun kalmadım. Bilgisayarımda çok fazla işe yaramıyor. Bunun incelemesini de belki de ilerleyen zamanlarda çekerim. Ben bunu daha çok şu anda notebook standı olarak kullanıyorum. Hatta şu anda size, e, gösterebilirsem. Bakın bir tane fanı çalışıyor. Diğer fanı, buradaki fanı bozuldu bile hatta. Buradan artı eksi fanın al-, altı kademeli ayarı var. Onu ayarlıyorsunuz. Buradan on off. R G B'ler kapanmıyor beş volt olduğu sürece. Fakat dediğim gibi buradaki fanı çalışmıyor. Buradaki fan çalışıyor. Ee, benim bilgisayarımda çok fazla işe yaramadı. E, kapatayım onu, ses yapmasın. Ben bir de harici bir monitörle, e, kullanıyorum. Bir laptopum burada. E, bu bilgisayar da burada olduğu zaman tam ikisi eşit oluyor. E, şöyle bir Philips'in gaming klavyesi var. E, bu harici klavyeyle birlikte kullanıyorum. Hem çok daha rahat oluyor. Yani masaüstü bilgisayar gibi aslında olmuş oluyor. Hem iki tane ekran çalışırken falan çok büyük rahatlık. Bir de şöyle bir gaming mouse var. Onunla beraber kullanıyorum. Bu da, e, sanırım neydi? Bloody'nin oyuncu mouse'u. E, bu da mouse'tan gayet memnunum. E, klavyeden de gayet memnunum. Klavyenin fiyatı yaklaşık olarak, e, üç yüz T L civarına, civarında. E, bu oyuncu mouse'un da yaklaşık olarak, e, o civarlarda. İkisini beraber kullanıyorum. Notebook soğutucu. E, bir de U S B çoğaltıcı kullanıyorum. E, U S B üç sıfıra dört tane U S B üç sıfıra çeviriyor. Bir de şöyle bir aparat kullanıyorum. Zaten bunu videodan bahsettim. Type-C'den bir tane U S B üç sıfır, bir tane U S B iki sıfır, bir tane S D kart, bir tane de o, e, S D kart adaptörü için bir tane de harici bir mini, e, mikro U S B po-, U S B portu var. Enerji, ultra bir şeyler falan, enerji falan çekerse buradan beş volt bağlamak için. Böyle kullanıyorum. Yani masanın üzerine laptopu koyduğum zaman, hatta şöyle göstereyim size. Laptopu böyle buraya koyuyorum. Bu şekilde böyle çalışıyorum. Ee, giriş çıkışları zaten laptopun hepsi buradan. Bunları takıyorum giriş çıkışları. Klavye, mouse, monitör, ee, bu şekilde kullanıyorum. Masa düzeni bu şekilde yani. Evet, e, bundan da bahsedeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.